Başta bilim kurulu üyeleri, ardından siyasiler Covid-19 salgınının daha da yayılmaması adına bu birkaç güne özellikle dikkat çekip evde kal çağrılarını daha yüksek tondan söylemeye başladı. Sizler evde kal çağrılarına uyan Hataylılar, evde olduğunuz süre zarfında neler yapıyorsunuz? Hanenize, ailenize bize ortak edin, kendinizi videoya kaydedin ve 0544 221 36 37 WhatsApp ihbar hattı üzerinden bize yollayın, yayınlayalım.
Dünya edebiyatının en güzel eserlerini yazarlar evlerinde yazdılar. Sıkılma, üret. Evde olduğun süreyi okuyarak, yazarak, düşünerek, üreterek geçir. Sana ihtiyacımız var.
En iyi film senaryolarını senaristler evlerinde yazdılar. Evde olduğun süreyi okuyarak, yazarak, düşünerek geçir. Sana ihtiyacımız var.
Dünyanın en güzel tablolarını ressamlar evlerinde yaptılar. Evde kaldığın süreyi okuyarak, düşünerek ve üreterek geçir. Unutma, sana ihtiyacımız var. Evde kalmak hayattan kopmak değildir.
Biz Hatay'da Akmancı Gençlik ve Spor Kulübü antrenörleri olaraktan öğrencilerimize evde kalmalarını ve aynı zamanda evde hareketsiz kalmamaları için birçok öneride bulunuyoruz. Siz de evde kalın ama hareketsiz kalmayın Hatay.